Ham ham yap. Yiğit Hamza. Düşersin Yiğit Hamza. Ağaçlar nerede? Ağaçlar nerede? Ağaçlar nerede Yiğit Hamza? Evet. Dur. Düşersin. O kedinin suyu. Hayır, kedi su içecek onunla. Onunla kedi su içecek. Aa, ağaç. Evet. Çok güzelmiş değil mi ağaç Yiğit Hamza? Hadi gel, geri döneceğiz. Abilere gidelim gel. Abilere gidelim. Yürü. Abilere gitmemiz gerekiyor. Aşağı inemeyiz. Gel. Dur, dur. Araba gelir. Tamam, gelmiyormuş. Git. Çık. Çık, çık. Araba geliyor. Araba geliyor. Kenara geç. Araba geliyor. Aa, kedi. Gel, hayır düşersin, gel. Gel. Kedi gel, sana mama verecek Yiğit. Kedi gel. Yiğit sana mama verecek kedicik. Hayır hayır düşersin. Yemeyecekmiş onu kedi. Kediler meyve yemiyor. Gel sana mama. Gel de. Kediye gel de. Aşağı inme, düşersin sen. Kediye gel de kediye. Hayır gelmeyecek, düşersin sen. Gel. Onu yemeyecekmiş. Sen gel de ona, gel de. Kediye gel, mamanı ham yap de. Gitti kedicik. Yola çıkma, yola çıkma. Araba geliyor. Araba geliyor. Şşt. Ayıp. Aferin, burada dur. Arabaya bay bay yap. Kedi gitti. Zeynep, çocuklar gelsin de sorarız.